Dokuzuncu soru. Başak ve Esra bir mama firmasının sokakta yaşayan köpeklere mama bağışında bulunmak için düzenlediği yürüyüş etkinliğine katılmıştır. Bu mama firması etkinliğe katılıp altı binden az adım atanlara adına her yirmi beşin karesi adım için bir mama paketi, altı yüzden fazla adım atanlara, adamlar, atanların adına ise her beşin küpü adım için bir mama paketi bağışı yapmıştır. Bu etkinlikte Esra beş bin adım, Başak ise altı binden fazla adım atmıştır. Bu mama firmasının Başak adına bağış yaptığı mama paket sayısı, Esra adına bağış yaptığı mama paket sayısının on katı olduğuna göre Başak'ın atmış olduğu adım sayısı en az kaçtır? Şimdi öncelikle Esra'nın adım sayısı verildiği için Esra'da kaç paket alacağını bulabiliriz. Şimdi Esra burada, Başak'ı da burada hesaplayalım. Şimdi Esra'nın adım attığı adım sayısı hemen hesaplıyoruz. beş yüzdür. Şey beş bindir. Şurada vermiş. beş bine arkadaşlar beş bin altı binden az olduğu için demek ki yirmi beşin karesi kadar mama paketi hediye edecek. Şey, yirmi beşin karesi adım kadar her yirmi beşin karesi yani altı yüz yirmi beş adımda bir mama paketi verecektir. Şimdi beş bini altı yüz yirmi beşe böldüğümüz anda yaklaşık sekiz, sekiz yapıyor. Demek ki sekiz paket e, mama alacaktır. Peki on katı Başak'ın Esra'nın on katı olduğu için demek ki Başak da seksen paket alacaktır. Şimdi hemen Başak'ın attığı adım sayısına x diyelim. X'i e, şimdi altı bine fazla olduğu için demek ki bu beşin beşin küpü, yani beşin küpü de yüz yirmi beş olduğu için arkadaşlar demek ki x bölü yüz yirmi beş kaça eşit olacaktır? seksen pakete eşit olacaktır. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacak olsak demek ki x eşittir yüz yirmi beş çarpı seksen olacaktır. yüz yirmi beşi sekiz ile çarparsak bin, bir sıfır daha eklersek on bin olacaktır arkadaşlar. on bin. on binde dikkat edin kaç sıfır var? on üzeri dörttür. on üzeri dört arkadaşlar iki üzeri dört çarpı beş üzeri dörttür. Onun için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.